Son son son.
Göstermez ki şimdi buradan bu.
Son adam zaten.
Oğlum gözü görmüyor ha beni.
Evet, sistem vurdu.
Bence sana sıkarken bana vur, beni vurdu.
Yo, beni bilmiyordum.
Allah Allah, nasıl vuruyor ki o zaman beni?
Ş- Şanslıdır belki de.
Gözükmüyor. Olamaz öyle bir şey ya.
Thank you.
Koşuyordum çünkü.
Sormak ister misin niye öyle vurdun diye?
Getirsene onu bana.
Vay arkadaş, bu neymiş ya böyle? Finişle istiyorsan kaldırıp kalkmasınlar. Var mı bilmiyorum da kaldırmalı.
Kestim hepsini.
Yaptım. Adam. Araba.
Buggy. Uy.
Ne uyu ne gördün ne uyu.
Ne bileyim, havadan vurmadın mı?
Ha.
Ee, tamam, Allah Allah. Adam tepkilerime de karışacak ya.
Uyu yasak bundan sonra. <laughs>
Nemrut. Negatif.
Nemrut mu? Firavun.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bundan sonra senin adını negatif negatif yapacağım.
Ya gel çok konuşma artık yeter ya. Aha kanka hadi.
Ne yap ne yapmam lazım?
Sıkman lazım, ateş etmen lazım şu an.
E, edeyim de.
Canı azalsın, sık sen. Onlar da iki kişi herhalde.
Their vehicle is smoking!
İndi indi.
Our vehicle is smoking. Help! Watch out!
Bir tane daha var. Ne saçma bir fight ya şeyi. Aha yandı.
Kaldırması var ama gitti.
Kaldırması var.
Evet.
Ay.
Ne oluyor abi? Biri sıktı. Gel. Sıkıyor hala.
Nereye attın sisi?
Oğlum. Gel, gel, gel. O demin olsaydı kendini hemen kaldırırdım. Görmüyor abi işte. Aa geliyor. Bak burada burada burada.
Enemies ahead!
Oradan geliyor.
Nerede lan?
İşaretimde araba mı uçma mı bir şey gördüm ha. Kanka uç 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 uç.
Allah ben göremedim ha adamı.
Bomba falan bir şeyler.
Help!
Bak kanka ne dedim sana?
Ne bir şey demedin. M yirmi dört sıkıyor dedin, değilmiş.
O evlerden atıyor. Abi nereden atıyor? Kaldırma, ben kaldırıyorum kendime.
Yeşilde ya.
Sen adamı vur.
Tamam. Yeşilde yeşilde vuracağım şimdi.
Orada da var. <laughs> Delireceğim şimdi.
İnanmıyorum ya.
Kıracağım tableti ha burada.
<laughs> Sakin ol, pozitif ol biraz be, yeter artık. Araba bir tane daha bana.
Bir araba daha geldi bana.
Oğlum. Bunlar niye sana geliyor? O da gitti. Gitti derken yani. Şimdi gitti.
Evet evet.
Tamam, benim o önümde şu an, oradan görebilirsin.
Bir, bir kendime geleyim.
Gel abi hemen kendine.
Geldim. Bakıyorum sana da şu an sistem başka bir şey gözükmüyor.
Vay arkadaş ya. Bombayı alamadım oradan bir türlü. Bu adam kendi kaldıracak bak. Sen onu finishlesin.
Şurada buggy mi var? Ha, adam orada. Buggy'nin orada. Bak önünde sağ yukarıda. Bir tane daha yatıyor.
Hani? Zıplıyor mu? Zıplamıyormuş. Zıplıyorsun. Git yanımdan. Git buradan.
Yok yok bur buraya gelmiyor. Buraya gelmiyor.
Tamam, bitti zaten.
Fişek attılar. Fişeğe gidiyorum.
Bas.
Fişek sağda yalnız.
Nasıl sağda? Önümde lan.
Sağda da atmışlar. Adam uçuyor.
Ha, çatıda adam çatıda. Çatıda.
Oğlum.
Yapma. Keşke ilk mavi çatıyı vursaydın ya.
Kanka uçuyordu ne bileyim. Onu vurayım dedim. Gel gel.
Ya öl be. Burada burada canı çok az kanka.
Watch out!
Oğlum bu silah niye buz lan? Kafam karıştı. Gitme be. <laughs> Tamam. Tamam Kübra. Killerim bundan ikisi benim. Ateş etmiyor. Ne oluyor abi ya? Diğeri aşağı düştü. Aşağı düştü diğeri. İnanmıyorum. Ölseydim var ya kudururdum burada. Yeter artık. Al.
Gönder abi.
<laughs>
<laughs>
Beni mi bekliyordun oğlum? Kaldırmamı mı bekliyordun? Gönder abi. Ay. Al hemen drop.
Çek hemen gidelim.
Al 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 sen al. Al.
Sen al. Ya bir şeyim, her şeyim var, al şunu.
Hadi.
Help!
Diyor yerde bir yerde zaten. Nice.
Gel gel, onda canı az.
Sis lazım ama gibi kanka ya.
Hiçbir şey olmaz. Şimdi al drop'u sen. Akıllandın mı? altı altı de hemen bar altı diyeyim.
Thank you.
Hı. Bunlar o iki kişiydi. Bir şey uçuyor bak bak.
Nereye gitti?
Kaybettim oğlum, kaybettim adamı. Su deposuna çıkmış olabilir.
Aa evet orada. Çok iyisin. Son bir kişi, o da burada. Gel gel. Gel götürüyorum gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Geldim.
Kanka bak şu ağaçta araba var ya bak.
Evet.
Arabanın da orada bak. Araba burada burada. Aa gitmiş sola.
Solda solda.
Taşın orada.
Yaklaş, git git yanına git, yanına git, yanına git. Duruşa bak. Azrail gibi duruyor adam işte. <laughs>
Çık. Hayır.
Ne oldu? Bir daha mı düştün sen?
Evet ya aşağı düş.
Help!
Şaka mı ya? Loot yapıyordum burada. Şurada.
Watch out!
Gel gel.
Oynar bunlar.
Olur.
Geldi. Geldi geldi.
Biliyorum lan yukarıda da var diye.
O ne güzel.
O kendi kaldıracak.
Oğlum açtılar, ortaya açtılar Ali.
Bayıldı değil mi o da?
Evet evet evet. Tamam, molotofu alamadım. Bir kaldı. Canı birdi ya.
Görüyorsun.
Diğeri de orada. Daha iyi bir yere geçemezdiniz ya. Gerçekten.
Çok iyi ya sandığı.
Bunlar bunlar sahilden geldi böyle. Ne, ne oldu ya valla.
Oğlum ben orada kendimi sisledim. Senin öldüğün araba var ya, bunlar beni vurmasın diye. Süründüm arkaya falan. Benim yanımda adam varmış. Beni vurmuyor.
Siz demişsin işte o yüzden.
Ah ay.
Hmm, kendi kaldırması da var, arkadaşı da var. Her türlü kalkar zaten. Aha. Oo, beni görme. Aa, çaldı kilimi.
Yok düşürdü, o da düşürdü. Ölmedi.
Öyle mi?
Hı hı.
Kendini kaldırmaması lazım. Binak bekliyorum hocam. Nasıl lan?
Sonunda. Çok şeysine arkadan biri vurmasın da.
Oo, A M S'si var lan.
Acaba onu bilmediğimi mi düşünüyor?
Evet. Öyle düşünüyor. Yoksa niye yatsın orada?
Emin misin? Bir tane vurayım mı? S. Bak onu bildiğimi biliyor artık. <laughs> S de yedi.
Hala şu an bilmediğini düşünüyor ama. Mesela bilmiyormuş gibi yap.
<laughs>
Mesela <laughs> ağacın yanına git, arkanı dön.
Haberi yokmuş gibi yapıyor. Hayır hayır. Ha
Ağacın yan, yanına git, arkanı dön. Sonra hemen ağaca sakla.
ha. Haber, haberi yokmuş gibi yapıyor bence.
Bilmiyormuş gibi yap onu.
Sanki ona tepeden vurmuşum gibi yapıyor şu an.
<laughs>
<laughs> Bomba öyle beni patlatmaz ki oğlum, yanıma atsana.
Hala bilmediğini düşünüyor.
Hala mı? <laughs>
Acaba nerede bu adam diyorsun diye hayal ediyor kafasında.
Oğlum alını ölecek ya bu.
Hala bilmediğini düşünüyor bence. Kara çocuk.
Ya ne yazmış? Kara çocuk. Kendi kaldı. Beni, beni vursun ya bu. Bir şey olmaz. Dur onunla, onunla dost olmaya çalışıyorum.
Vuracak mı acaba ya? Çok merak ediyorum. Ben olsam mesela
Alo.
çakmış
Reis bir dur lan. Şş, alo. Dur dur dur. Kara çocukla yeni doğum kanka sen.
Hadi bakalım ilk kim ölecek?
Alana öleceksin. Git git git. Lan. Ya.
Sen niye havaya çıktın lan öyle?
Sen havadan indin oğlum bence.
Aa, aa ben geldim.
Evet. Seni çağırdım kanka.
Oha kazan kazandım mı yani? Ölmüş sayılmıyor muyum?
Yok saymıyorsun. Win mesela diyor win win aldın, win aldı ne istiyorsun diyor.
Devam edelim. Loot aldım.
Ali'yi diyorum seni gönderiyor.
Loot aldım, devam.
<laughs>
Devam. Erkek server.